Azot ve oksijenden oluşan N O iki bileşiğinde kütlece birleşme oranı verilmiş. Azot ve oksijen alınıp tam verimle yanmalı, e, yanlarında belirtilen bileşikler oluşturulursa hangilerinde artan madde olmaz diyor. Arkadaşlar N iki O beş için kütlece birleşme oranı yazmamız gerekir. Bakın bize ver, e, verdiği şu N O iki için. Şimdi bakın bir azot yedi gramsa iki azot on dört gramdır. iki oksijen on altı ise beş oksijen on altı on altı otuz iki sekiz daha kırktır. Burayı da sadeleştirirsek yedi bölü yirmi oranı gelmiş oluyor. N iki O üç için kütlece birleşme oranı yazıyoruz arkadaşlar. bir azot yedi gramsa iki azot on dört gramdır. iki oksijen on altı ise üç oksijen on altıya sekiz ekledik yirmi dörttür. Burayı da sadeleştirirsek yedi bölü on iki oranı gelir. N O için kütlece birleşme oranını yazdığımız zaman ise bir azot yedi gram dedik. iki oksijen on altı ise bir oksijen sekizdir. Oranlarımızı bu şekilde belirledik. Şimdi bakın burası üç buçuğa on demiş. Eğer üç buçuğa on ise arkadaşlar bunun iki katını alın yediye yirmi. Yani bunların hepsi tamamen tepkimeye girmiş oluyor. O yüzden artan madde olmaz. yirmi bire kırk sekiz demiş. Şimdi yirmi bire kırk sekiz oranında aldığımız zaman arkadaşlar bakın buranın üç katını alın yirmi bir, üç katını alın otuz altı. yirmi birin hepsi biter ama şurada on iki gramlık madde artar, tepkimeye girmez. O yüzden burada artan madde oluyor. Diğeri için otuz beşe kırk demiş. Şimdi bunun beş katını alın kırk. Bunun beş katını alın otuz beş. Yani hepsi tamamen tükeniyor. Artan madde yok demektir. Bu durumda cevabımız bir ve üç ile D seçeneği gelir.